Merhaba arkadaşlar. Ekonomik alanda meydana gelen gelişmelerden konu anlatımımıza devam ediyoruz. Türkiye İktisat Kongresi. Atatürk'ün isteği doğrultusunda devletin içinde bulunduğu ekonomik koşulları görüşmek ve bir ekonomi politikası oluşturmak üzere toplumun her kesiminden temsilcilerin katıldığı Türkiye İktisat Kongresi 17 Şubat 4 Mart 1923 tarihleri arasında İzmir'de toplandı. Türkiye İktisat Kongresi'nde Milli İktisadi Ekonomik Andı kabul edildi. Bu anda göre Türk milleti büyük zorluklar ve mücadeleler sonucunda elde ettiği milli bağımsızlık düşüncesinden hiçbir biçimde ödün vermeyecekti. Ekonomik gelişmemiz ve kalkınmamız bu bağımsızlık içinde sağlanacaktı. Siyasal bağımsızlık gibi ekonomik bağımsızlık da esastı. Türkiye İktisat Kongresi milli ekonominin temellerinin atıldığı kongredir. Yani arkadaşlar, Türkiye Milli İktisat Kongresi aslında milli mücadele döneminde tam bağımsızlık ilkesinin ekonomik ayağını oluşturuyor. Misak-ı İktisadi andıyla beraber milli ekonominin temelleri atılıyor. Milli kalkınma modelinin ilkeleri belirleniyor. Milli kalkınma için yapılması gerekenler ortaya konulmuştur arkadaşlar. Milli iktisadi kararları nelerdir? Türkiye halkı milli hakimiyetini hiçbir şeye feda edemez. Milli ekonomiyi geliştirmek için devlet gerekli adımları atmalıdır. Türkiye halkı kullandığı eşyayı mümkün olduğunca kendisi üretir. Yani milli ekonominin temelleri atılacak, ihtiyaç olan maddeleri Türk milleti kendi üretecek. Bunun için çok çalışacak. Zamanda, servette, dış alımda israftan kaçınacak. Milli üretimi sağlamak için geceli gündüzlü çalışmak ilkesini benimseyecek. Türk halkı bir altın hazinesi üzerinde oturduğunun bilincindedir. Yani kaynaklarıyla, yerüstü ve yeraltı kaynaklarıyla bir altın hazinenin üzerine oturduğunu bilmelidir. Türk ilim, sanat yeniliklerini nerede olursa alır diyor. Yani diyor ki yenileşme için, kalkınma için gerekli olan teknolojik yapıyı Türk halkı ne yapacaktır? Alacaktır. Örnek bir soru. 17 Şubat 1923 tarihinde Mustafa Kemal Türkiye İktisat Kongresi'nde şu ifadeleri kullanmıştır. Efendiler, kılıçla fütühat yapanlar, fetih yapanlar, sabanla fütühat yapanlara neticede mevkilerini terk etmeye mahkumdur. Yani diyor ki kılıçla kazananlar ekonomik alanda faaliyet yürütenlere mağlup olurlar. Bu bir hakikattir ki tarihin her devresinde aynen vakidir. Mesela Fransızlar Kanada'da kılıç sallarken oraya İngiliz çiftçisi girmiştir. Bir müddet kılıçla saban yek değeriyle mücadele etti ve nihayet saban galebe çalarak İngilizler Kanada'ya sahip oldular.
Kılıç sallayan kol yorulur fakat saban kullanan kol her gün daha çok kuvvetlenir. Her gün toprağa daha çok sahip olur. Atatürk'ün sözü çerçevesinde aşağıdakilerden hangisinin benimsendiği söylenebilir? Yabancı devletlerle ekonomik işbirliğinin. Burada bir ekonomik işbirliğinden söz edilmiyor arkadaşlar. Milli tarih bilincinin, burada milli tarih bilincinin, milli tarih şuurunun oluşmasından bahsedilmiyor. Sosyal devlet anlayışından da bahsedilmiyor. Yani devletin ekonomik yatırımları teşvik etmesinden falan bahsedilmiyor. Ancak milli iktisat anlayışından bahsediliyor. Diyor ki ekonomik alanda gücü elinde bulunduran, kalkınan diğer kılıç sallayanları mağlup edebilir. Bundan dolayı cevabımız ne olmalıdır? D seçeneği olmalıdır. Tarım alanında yapılan çalışmalar. Türk ekonomisinin temeli tarıma dayalıdır. Tarım alanında ilerleme kaydetmek için öncelikle köylünün durumunu iyileştirilmesi gerekir. Atatürk'e göre Türkiye'nin gerçek sahibi efendisi, gerçek üreticisi olan köylüdür. O halde herkesten çok refah, mutluluk, servete hakkı olan da layık olan da köylüdür. Köylünün kalkınmasını sağlamada ilk adım Asar denilen verginin kaldırılması oldu. 17 Şubat 1925 tarihinde Asar vergisi kaldırıldı. Bu vergi kalkınca köylü rahat bir nefes aldı. Arkadaşlar Asar vergisi mal üzerinden peşin olarak ödenen bir vergidir. Bundan dolayı köylü üzerinde büyük bir yük oluşturur. Köylü ekonomik kayıp yaşar. Ürün elde edemediği zaman vermiş olduğu vergiyi tahsil etme durumu da yoktur arkadaşlar. Bundan dolayı arkadaşlar Asar vergisi köylü üzerinde bir yük olduğu için ne yapılacaktır? Bütçenin de çok önemli bir gelir kalemini oluşturmasına rağmen Atatürk köylüyü rahatlatma adına, köylüyü kalkındırma adına, köylüyü inkılaplara ısındırma adına Asar vergisini kaldıracaktır. Makinesiz tarım olmaz diyor Atatürk. Tarım makine memleketi olacağız. Bu da makineyle olacaktır diyen Atatürk tarımda makineleşmenin önemini dile getirmiş. Tarımın yanı sıra ormanlar memleketine de önem vermişti. Ormanlar memleketin en önemli servet kaynağıdır diyor. Tarımla uğraştığımız kadar ormanlarımıza da ne yapacağız? Önem vereceğiz diyor. Çiftçinin fazla ürünü alıp depolamak için Toprak Mahsulleri Ofisi ne yapılacaktır? Kurulacaktır. Bu da arkadaşlar hem kıtlık zamanlarında hem afet zamanlarında tarım ürünlerinin saklanması, korunması, halkın aç kalmasının engellenmesi açısından önemlidir. Çünkü buğday nedir arkadaşlar? Temel tarım tüketim ürünlerinden bir tanesidir. Temel tüketim maddelerinden bir tanesidir. Onun için saklanması, depolanması önemlidir arkadaşlar. Örnek bir soru. Asar vergisinin kalkmasıyla birlikte köylü %12'lik bir Fazlaya sahip olmuş. Ayrıca nakdi vergileri ödeyebilmek için hayvanlarını, hayvandan elde ettikleri ürünleri pazarlarda satmıştır. Yani diyor ki Atatürk, aşar vergisinin kalkmasıyla birlikte köylü elindeki ürünün büyük bölümünü vergiye veriyordu. Artık elinde kalmıştır arkadaşlar. Hayvanlarını, hayvancılıktan elde ettiği ürünleri satma imkanına kavuşmuştur. Pazarlanabilir ürünün artmasıyla piyasa ilişkileri genişlemiştir. Böylece tarımdan sağlanan karlar etkili toprakların genişlemesinde, ticari tarımın gelişmesinde büyük rol oynamıştır. Buna göre aşar vergisinin kaldırılmasıyla aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıkması beklenebilir? Aşar vergisiyle ne olmuştu arkadaşlar? Köylü peşin vergi ödemekten kurtarılmıştı. Bunun sonucunda köylünün elinde ne yapacaktır? Nakit para kalacaktır veya ürün kalacaktır arkadaşlar. Köylü pazara mallarını daha rahat satacaktır. Böylelikle ekonominin gelişmesine katkıda bulunacaktır. Bu durum köylünün ekonomik durumunun iyileşmesiyle ilgilidir arkadaşlar. Bundan dolayı cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Halkın yönetime katılmasıyla ilgili bir durumdan bahsedilmemiştir. Milli sanayileşme hamlesinin başlamasıyla ilgili bir durumdan bahsedilmemiştir. Milli sanayi hamlesi neydi? Devletin ekonomik alanda yatırımlarda bulunması, ekonomik kalkınma için fabrikaların açılması, teşviklerin verilmesiydi arkadaşlar. Yabancı işletmelerin millileştirilmesiyle ilgili de bir bilgi verilmemiştir. Bundan dolayı cevabımız B seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Tarım kredi kooperatifleri oluşturularak yurdun her yerinde şubeler açıldı. Böylece tarımla uğraşan çiftçiler ürettikleri ürünleri daha iyi şartlarda değerlendirme imkanına kavuştular. Daha sonra çiftçinin tarım aleti, makine, kimyasal gübre gereksinimleri Türkiye Zirai Donatım Kurumu tarafından ne yapılmıştır? Karşılanmıştır. Şimdi arkadaşlar çiftçi çalışacak. Evet çalışacak. Makineyle çalışması daha fazla alanı tarıma açılmasını sağlayacak. Makineyle beraber daha fazla alan üretim yapılma imkanına kavuşacak. Gübreyle beraber tarımsal verim artacak. Tohumlukla beraber nitelikli kaliteli tohumla beraber birim alanı elde edilen üründe artış yaşanacak. Bu amaçla ne yapılıyor? Zirai Donatım Kurumu arkadaşlar çalışmalarda bulunuyor. 1925 yılında çiftçi ailelere bedelini 20 yılda geri ödeme karşılığında toprak dağıtımı başlatıldı. Çiftçiler tarım alanlarında makine, iyi tohum, ilaç kullanmaya özendirildi. Çünkü daha fazla ürünlerde fire verme ihtimali daha aza düşürülerek tarımsal üretim arttırılmaya çalışıldı.
Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği, Silifke, Tarsus, Dörtyol, Yalova'da devlet üretim çiftlikleri gibi örnek çiftlikler kurularak hem çiftçilerin eğitilmesi hem ziraat mühendislerinin yetiştirilmesi için ortam oluşturuldu. Ayrıca arkadaşlar burada örnek ürünlerin üretimi yapılarak arkadaşlar bölgelerde hangi tarım ürününün nasıl yapılabileceği ile ilgili planlamalar yapıldı arkadaşlar. Teknik elemanlar yetiştirildi. Bu durum arkadaşlar ne yapacaktır arkadaşlar? Tarımsal üretimin gelişmesine katkıda bulunacaktır arkadaşlar. Örnek bir soru. Atatürk'ün sözü çerçevesinde aşağıdakilerden hangisinin ortaya çıktığı söylenemez. Milli ekonominin temeli tarımdır. Bunun içindir ki tarımda kalkınmaya büyük önem vermeliyiz. Köylere kadar yayılacak programlı pratik çalışmalar bu amaca erişmeyi kolaylaştıracaktır. Fakat bu yaşamsal işi yeniden bir şekilde amacına ulaştırmak için ilk önce sağlam araştırmalara dayalı bir tarım politikası saptamak, onun için her köylünün, bütün vatandaşların kolayca kavrayabileceği ve severek uygulayabileceği tarım düzeni kurmak gerekir. Yani burada paragrafta Atatürk milli tarım modelinden bahsediyor, tarımsal üretimden bahsediyor, tarımsal üretimin kalkındırılmasından bahsediyor, tarım politikasının belirlenip bir plan dahilinde tarımsal üretim yapılmasından bahsediyor. Bu çerçevede ne yapılacaktır? Atatürk Orman Çiftliği kurulmuştur. Tohum ıslahı yapılmıştır. Asar vergisi kaldırılmıştır. Bunların hepsi köylünün ekonomik durumunu iyileştirmek, tarımsal üretimi arttırmak, nitelikli tarımsal üretim yapmak amacıyla ortaya çıkan gelişmelerdir. Dış borç ödemesinin yapılmasıyla tarımsal alanda gelişme arasında bir paralellik bulunmaz. Dış borç ödemesinin yapılması Lozan Antlaşması'nda alınan bir karar çerçevesinde yapılmıştır arkadaşlar. Bu borçların ödenmesiyle beraber Türk ekonomi bağımsızlığı sağlanmıştır. Tarımla doğrudan bir ilgisi bulunmaz. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği olmalıdır. Sanayi, ticaret ve deniz alandaki gelişmeler. Ülkemizin kalkınması, gelişmesi ve her alanda ilerlemesi sanayileşmeye bağlıydı. Bu durumu çok iyi bilen Atatürk, Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu yana sanayileşmeye büyük önem verdi. 1927 yılında çıkarılan Tesvik-i Sanayi Kanunu'yla, yani sanayi özendirme yasasıyla özel sektörün sanayi kurma çalışmalarına yardımcı olundu. Aslında Tesvik-i Sanayi Kanunu'nun özünde şu vardır. Diyor ki Atatürk ve arkadaşları, Cumhuriyeti kuranlar, özel sektörü ne yaptırmamız lazım? Geliştirmemiz lazım, kalkındırmamız lazım. Bu amaçla ne yapacağız diyor? Özel sektör yatırımlarına önem vereceğiz. Bu çerçevede ne yapacağız? Kredi vereceğiz, belirli alanları üretime açacağız, fabrikalar kurulması için.
Teşvikler vereceğiz. Nitelikli elemanlar yetiştireceğiz. Bundaki amaç arkadaşlar sanayinin teşvik edilmesi, ithalata dayalı ekonomik modelden ihracata dayalı, yani ülkenin bütün ihtiyaçları ülkeden karşılanacak. Arta kalanını da ne yapacağız? Satacağız. Ülkeye ekonomik girdi sağlayacağız. Bu çerçevede Tesvik-i Sanayi Kanunu ne yapılmıştır? Çıkarılmıştır. Türkiye'de ilk kez 1933 yılında planlı kalkınma politikası uygulanmaya başlandı. Bundaki temel gerekçe de şudur. 1929 ekonomik buhranın etkisiyle beraber halkın elinde de yeterli sermaye olmadığı için Tesvik-i Sanayi Kanunu'ndan elde edilmek istenen verim elde edilememişti. Ekonomik buhranın etkisiyle devlet bakıyor ki halkın ihtiyaçları duruyor. Özel sektörde yatırım yapamıyor. Devlet bu sefer ne yapıyor? Birinci 5 yıllık kalkınma planları gibi planlı ekonomik modeli benimseyerek ne yapacaktır? Kalkınmayı sağlayacaktır arkadaşlar. Büyük bir sanayi hamlesi başlatıyor. Mesela Sümerbank açılıyor. Mesela Malatya'da, Kayseri'de, Bursa'da Merinos fabrikaları, dokuma fabrikaları açılıyor. Gemlik'te suni ipek, Nazilli'de basma, Beykoz'da deri, İzmit'te kağıt, İstanbul'da Paşabahçe cam fabrikaları gibi fabrikalar açılacaktır. Burada toplumun ihtiyaç duyduğu temel ürünlerin üretilmesi amaçlanmıştır. Kurulan fabrikaların ham madde ihtiyacını karşılamak, yeraltı zenginliklerimizi ortaya çıkarmak ve işlemek için Maden Tetkik Arama Enstitüsü kuruluyor 1935'te. Çelik ihtiyacını karşılamak için 1939'da Karabük Demir Çelik Fabrikası ne yapılacaktır? Kurulacaktır. 19 Nisan 1926 tarihinde deniz ticaretini geliştirmek ve denizlerden tam olarak yararlanabilme hakkını elde edebilmek için TBMM neyi kabul edecektir? 1 Temmuz 1926 yılında Kabotaj Kanunu'nu kabul etmiştir. Böylelikle Türk bayrağı taşıyan gemilerin Türk karasularında ticaret yapmasının önü açılmıştır. Arkadaşlar 1 Temmuz Türkiye'de Kabotaj Bayramı olarak da ne yapılmaktadır? Kutlanmaktadır. Türkiye'de 1929 ekonomik krizin etkilerini ortadan kaldırmak için bazı tedbirler aldı. 1930 yılında Merkez Bankası kuruldu. 1934'te 5 yıllık sanayi planı uygulanmaya konuldu. Birçok tüketim malının ithalatına yasak getirildi. Gümrük vergileri arttırıldı. Böylelikle iç piyasa korunarak arkadaşlar üretimin iç piyasada yapılması sağlandı. Ve yerli üretici ne yapılmıştır? Korunmuştur arkadaşlar.
Örnek bir sorumuz daha var. Atatürk döneminde ekonomi alanında alınan kararlardan biri de şudur. Türk vatandaşları kullandığı eşyayı mümkün mertebede kendisi üretecektir. Çok çalışır, vakitte, servette, ithalatta israftan kaçar. Milli üretimi temin için gerektiğinde geceli gündüzlü çalışma özelliğidir. Burada ne yapıyor arkadaşlar? Mümkün mertebe kendi üretecek. Demek ki üreticidir. İsraftan kaçınır. Demek ki tasarrufa önem verir. Çalıştığından fazla kazanca sahip olmak gibi Türk üreticisinin neyi olmaz? Özelliği olamaz. Bundan dolayı üçüncü öncüle ulaşamayız. Bundan dolayı cevabımız ne olmalıdır? B seçeneği olmalıdır arkadaşlar. Temel tüketim mallarındaki fiyat artışını önlemek amacıyla Toprak Mahsulleri Ofisi ve Petrol Ofisi kurulacaktır. 1929'da Türkiye İktisat Tasarruf Cemiyeti kurularak yerli malı kullanımı teşvik edilmiştir. Halkta tasarruf bilinci ne yapılmıştır? Geliştirilmiştir arkadaşlar.